Çektiğin eyeliner bulaşıyor mu? Belki de gözüne uygun bir eyeliner çekemiyorum diye düşünüyorsun. Peki o zaman fardan soft eyeliner'ı hiç denedin mi? Bugün bakışlarını yumuşatalım istiyorum. İşte bu makyajın tekniğini A'dan Z'ye öğrenmeye hazırsan eğer başlıyoruz. Geçen hafta düşük göz kapağından bahsetmiştik. Tekrarlayalım. Eğer gözün katlanma çizgisinin üzerinde ekstra bir deri varsa ne oluyor? Göze doğru sarkıyor ve likit bir eyeliner çektiğimizde muhakkak ki bulaşacaktır. Çünkü tam o katlanma çizgisinin arasında kalıyor. Katlanıyor yani. İlk olarak kendinize uygun eyeliner'ın ne olduğunu bulun. Burada belli ki ne likit ne de jel, hiçbir şey tek başına işe yaramayacak. O yüzden ne yapıyoruz? Makyaja öncelikle bir baz oluşturarak başlıyoruz. Ben göz altıma sürdüğüm kapatıcıyı gözümün üzerine de uyguluyorum. Ayrıca pudra ile üzerinden geçiyorum ki kırışıklıkların içerisine dolmasın. Şimdi soğuk kahverengi farımla bir eyeliner elde edeceğim. Kalem bir fırçayı alıyorum ve tıpkı eyeliner çekiyormuşum gibi başlıyorum. Ama bu sefer içe doğru da bunu alacağım. Yani katlanma çizgisinin üzerine çıkacağım çünkü hiçbir korkum yok. Görünür mü görünmez mi? Çünkü burada benim amacım zaten soft bir şey elde etmek ve tabii ki biraz çekik bir efekt vermek. Daha sonra ikinci renk olarak yine kahveye yakın bir renk aldım. İstediğiniz rengi alabilirsiniz. Turuncu ben almışım. Yani istediğiniz rengi alabilirsiniz. Burada önemli olan bunu ikisini birbirine bağlamak. Yine kalem fırçama bu sefer siyahı aldım. Zaten siyaha yoğunluk vereceğim. Çünkü gerçekten eyeliner gibi olsun istiyorum ve soft olsun istiyorum. Kirpik diplerime yapışarak uyguluyorum bu sefer. Hiç yukarıya çıkmıyorum ve fırçamı hiçbir şekilde bastırmıyorum. Çok çok az alarak başlıyorum. Daha sonra istersem eğer koyulturum ama bir anda çok alırsam bu siyah farı koyu farlara dönüşü yok. Hemen karıştırma fırçamı MAC'in 217 numaralı fırçasını alıyorum ve tekrar üzerinden geçiyorum. Burası biraz sabır işi. Karıştırmak her zaman için sabır işi ama inanın bana harika gözükecek. Şimdi concealer'ımdan şöyle güzelce bir temizlemek istedim. Ne yapıyorum? Kirpiklerimin alt bitiş çizgisinden kaşıma doğru bir çizgi oluşturacağım ve bu şekilde gözüm kalkık görünecek. Ve bunu yaparken de çok dikkat edeceğim. Bu fırçayı da çok seviyorum. Burada fırçalar aslında çok büyük rol oynuyor. Evet, kullandığımız malzemeler tamam ama doğru tekniğe götürmek için fırçalar gerçekten mükemmel bir araç. Şimdi ne yaptım ben de 195 numaralı MAC'in concealer fırçasıyla şöyle bir çizgi oluşturdum. Hemen hafif nemli süngerimle şöyle üzerinden geçiyorum. Aynı şekilde pudra da ekliyorum ki çizgilerin arasına dolmasın. Ve temiz bir karıştırma fırçasıyla tekrardan üzerinden geçiyorum.
Ve gerçekten fark efsane. Yani eğer ki eyeliner diye ısrar edeceksiniz tamam edin ama bence bu far olayı işi bambaşka bir yere getiriyor. Gerçekten çok soft, çok güzel duruyor. Ben bir tık daha abartacağım olayı. Natasha Denona'nın mini paletlerinden bir tanesini kullanıyorum. Hepsini aşağıya açıklama kısmında tek tek yazacağım. O yüzden hiç merak etmeyin. Bu sefer yine karıştırma fırçamı aldım ve üzerinden geçiyorum. Koyuluğuna her şekilde kendim karar vereceğim. Yine siyah farımı aldım. Dedim ki daha koyu olsun. Gündüz, gece her şekilde bu makyajı uydurabilirsiniz. Ben tekrardan siyah farla biraz daha abartmak istedim. Ayrıca Natasha Denona'nın yine aynı paletinden en açık farı aldım. Şöyle üzerinden geçiyorum. Çok da yoğun dursun istemiyorum. Şöyle bir ışıltı versin istediğimden dolayı. Yine aynı fardan bu sefer bakır rengini aldım. Bunu ilk önce elimle sonra da fırçayla bir güzel dağıtıyorum. Gerçekten efsane duruyor. Ve ben dedim ki biraz daha bunu kaşıma doğru çekeyim. Yani gözüm daha da kalkık dursun. Gerçekten eyeliner'ın ucunu da kolay bir şekilde belirleyebiliyorsunuz. Fardan oluşturduğunuz eyeliner'ınızın kuyruğunu temizlerken biraz dikkatli olmalısınız. Çünkü geri dönüşü yok. Yani fardan çok fazla götürmeyin. İlk etapta bir bakın. Bir temizleyin. Oldu mu? Keskinleşti mi? İstediğiniz gibi kaşa doğru istediğiniz şekilde bakıyor mu? Ona göre istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ama verdikten sonra bana kalırsa likit eyeliner'dan çok daha güzel bir sonuç elde edeceksiniz. Hemen tekrardan süngerimle şöyle altından fazlalığını alıyorum. Kulak temizleme çubukları gerçekten çok güzel fırça gibi kullanılabiliyor göz makyajlarında. Eğer bilmiyorsanız deneyin bence. Ve bu şekilde göz kalemini içine sürmekte de çok yardımcı. Ben kalemin ismini de yazacağım. Galiba NYX'in bir kalemiydi ama farla efsane durdu. Tabii ki biraz maskara ekleyip ve bu şekilde bitiriyorum. Yani düşük gözlerin eyeliner'da ısrar etmesini anlıyorum. Belki hani far biraz daha komplike gelebilir ama bu şekilde fardan eyeliner'ınızı oluşturursanız bir daha likit liner'ı aramayacaksınız. Söz veriyorum. Peki bir dahaki haftaya kadar kendinize çok iyi bakın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz de lütfen beğeni bırakın ki ben de bu tarz videolar çekmeye devam edeyim. Bir dahaki hafta yepyeni bir teknikle görüşene dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.